Uluslararası teklifler oluşturmak ve yönetmek için uluslararası ilanlar oluşturma, B I L aracını kullanma eğitimimize hoş geldiniz. Uluslararası genişleme heyecan verici bir dönüm noktasıdır. Ancak uluslararası bir işi yönetmek zor olabilir. B I L ile birden fazla mağazaya teklifler ekleyebilirsiniz. Belirlediğiniz kurallara bağlı olarak teklif fiyatları ayarlarınıza ve belirlediğiniz döviz kurlarına göre düzenlenir. Bu videoda size B I L'in nasıl çalıştığını ve mağazaları bağlamak, uluslararası teklifler oluşturmak, fiyat kurallarını belirlemek ve benzeri için B I L'i nasıl kullanabileceğinizi göstereceğiz. B I L'in işleyişini açıklamadan önce sizi hedef ve kaynak mağazalarla tanıştıracağız. Kaynak mağaza ve hedef mağaza seçimi, aracı kullanmanın ilk adımıdır. Kaynak mağazanız, fiyatlarınızı ayarlamak ve yönetmek için kullanacağınız ana mağazadır. Sadece bir mağazada satış yapıyorsanız, kaynağınız olarak o mağazayı seçmelisiniz. Birden fazla mağazada satış yapıyorsanız, en çok teklife sahip mağazanızı kaynak olarak seçmenizi öneririz. Hedef mağazaları, hedeflenen mağazalar olarak düşünebilirsiniz. Kaynak mağazanıza bağlamak istediğiniz mağazaların her birini temsil ederler. Mağazalarınızı bağladıktan sonra B I L, seçtiğiniz hedef mağazaların her birine teklif fiyatları ekleyebilir ve uyumlu hale getirebilir. Başka bir deyişle B I L, teklifleri tek mağazadan yöneterek size zaman kazandırır ve daha az çaba gerektirir. Her hedef mağaza, uygun teklifleri ve fiyatları güncellemek için kaynak mağazanızın ayarlarını ve döviz kurlarını kullanır. Artık B I L'in işleyişini anladığınıza göre tüm satıcıların ve ürünlerin B I L kullanmaya uygun olmadığını unutmayın. Başlamadan önce şu şartları karşıladığınızı doğrulayın. B I L kullanmak istediğiniz tüm mağazalarda profesyonel satış hesabına kayıtlısınız. Hesapların her birini iyi durumda tuttunuz. Hatırlatma olarak satıcı performansı sayfanıza erişmek için Seller Central'daki ana menüyü açıp performans seçeneğinin üzerine gelin ve satıcı performansını seçin. Sizin ve ürünlerinizin hem kaynak hem de hedef mağazalarınıza ilişkin yürürlükteki tüm yasalara uygun olduğunu onayladınız. Ayrıca ürün listelemenizin hem kaynak hem de hedef mağazada mevcut olduğunu ve kaynak mağazanızla ilişkilendirilmiş aktif bir teklif bulunduğunu doğrulamanız gerekir. Aksi takdirde B I L, kaynak mağazalarınızı hedef mağazalarınızın her birine bağlayamaz. Uygunluğunuzu belirledikten, kaynak ve hedef mağazalara karar verdikten sonra birleşik hesabınız ya da bağlantılı hesaplarınız olup olmadığını kontrol edebilirsiniz.
Aynı teklifi Amerika veya Avrupa bölgeleri genelinde yayınlamak için birleşik hesaba veya birden çok bölgede yayınlamak için birden fazla bağlantılı hesaba ihtiyacınız olacaktır. Örneğin, bir Kuzey Amerika Birleşik hesabıyla Amerika Birleşik Devletleri mağazasında satış yapıyorsanız, ürünlerinizi Meksika veya Kanada'da satışa sunmak için B I L kullanabilirsiniz. Alternatif olarak, Türkiye mağazasında satış yapıyorsanız ve bağlantılı hesaplarınız varsa, Amerika Birleşik Devletleri mağazasında satış yapabilir ve tekliflerinizi başka bölgedeki bir hedef mağazaya eklemek için B I L kullanabilirsiniz. Birleşik hesabınız mı yoksa bağlı hesaplarınız mı olduğunu kontrol etmek için Global Satış sayfasını kullanın. Oraya ulaşmak için Seller Central ana menüsüne gidin, Envanter seçeneğinin üzerine gelin ve Global Satış seçeneğine tıklayın. Hangi mağazalarda satış yapmak için kayıtlı olduğunuzu, bu mağazaların her birinde satış konusunda adım adım rehberliği ve belirli mağazaları birleşik hesaba ekleme seçeneğini görmek için ülke veya bölge sekmeleri arasında gezinin. Her mağazada satıcı performansınızı kontrol etmek ve bağlantılı hesaplarınızın listesini incelemek için aşağı kaydırın. Ayrıca sayfanın en üst kısmına dönüp temel bilgileri anlayın öğesini seçmenizi öneririz. Belirli mağazalarda veya bir ülke genelinde hesap oluşturmak ya da bir hesabı bağlamak için bu sayfayı kullanabilirsiniz. Artık B I L kullanarak mağazaları bağlamaya ve teklifler eklemeye hazırsınız. Uluslararası ilanlar oluşturmayı seçin ve sayfadaki bilgileri okuyun. Ardından Başlayın öğesini seçin. Başlangıçta paylaştığımız ipuçlarını göz önünde bulundurarak kaynak mağazayı ve ona bağlamak istediğiniz hedef mağazaları seçin. Devam etmek için Kaydet ve Devam et öğesine tıklayın. Hedef mağazalarda çoğaltmak istediğiniz teklifleri seçin. Seçiminizi varsayılan olarak tüm teklifler olarak belirleriz. Ancak kendi listelemenizi oluşturmak için teklifleri değiştir öğesine tıklayabilirsiniz. B I L'in hedef mağazalardaki teklifleriniz için ürün listelemeleri oluşturmadığını unutmayın. Teklifler yalnızca her hedef mağazada zaten bir A S I N varsa oluşturulabilir. A S I N için bir ilanın ürün bilgi sayfası hedef mağazada bulunmuyorsa, bunu sizin için tercüme edip oluşturmayı deneriz. Tercüme edemiyorsak, A S I N'i hedef mağazanızda ilgili dilde oluşturabilirsiniz. Kaynak ve hedef mağazalarınızı bağladıysanız, bağlantıyı otomatik olarak senkronize ederiz.
Bağlayacağınız teklif türlerini seçmeyi tamamladıktan sonra Kaydet ve Devam et seçeneğine tıklayın. Şimdi fiyat kurallarınızı belirleyeceksiniz. Amazon'da fiyatların mağazalar arasında eşit olması gerekmez. Yani örneğin amazon nokta com nokta tr veya amazon nokta com nokta m x adresindeki ürünleriniz için aynı fiyatı belirlemeniz gerekmez. Liste fiyatı ve satış fiyatı veya yalnızca liste fiyatı seçenekleriyle B I L'in kaynak mağazanızdan fiyatları hedef mağazalarınızla senkronize etmesini isteyip istemediğinizi seçin. Hedef mağazanın kaynak mağazadan farklı bir para birimi varsa, B I L para birimini o günün döviz kurlarına göre dönüştürecektir. Kaynak mağazadaki satış fiyatı, hedef mağazalarınızda bir satış başlatır ve satış dönemi sona erdiğinde veya satış fiyatını kaynak mağazanızdan çıkardığınızda senkronize olmayı durdurur. Gönderim yöntemine göre her hedef mağaza için kurallar belirlemek üzere fiyat kuralı bölümünü kullanın. Kaynak pazar yeri ile aynı fiyat öğesini, kaynak pazar yerinin üzerinde yüzde öğesini, pazar yerinin altında yüzde öğesini ve kaynak pazar yerinin üzerinde sabit tutar öğesini seçebilirsiniz. Para birimi dönüştürme zaten hesaba katılmıştır. Bu nedenle bu seçenekler ek fiyat değişiklikleri içindir. Bu seçeneklerin her birinin örneklerine bakalım. İleriye atlamak isterseniz bu videonun altındaki zaman damgalarına başvurabilirsiniz. Bu örnekler için kaynak mağazanız olarak Türkiye'yi ve hedef mağazalarınızdan biri olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni seçtiğinizi ve kaynak mağazalarınızda bir ürünü yüz lira olarak fiyatlandırdığınızı düşünün. Daha kolay hesaplama için bir liranın sıfır virgül on euro olduğunu varsayalım. Kaynak pazar yeriyle aynı fiyat öğesini seçerseniz, ürününüzün kaynak mağazadaki fiyatını döviz kuruna dönüştürürüz. Hedef mağazanızdaki fiyat, ürünün kaynak mağazanızdaki yüz lira fiyatıyla eşleşmesi için on euro olacaktır. Kaynak pazar yerinin üzerinde sabit tutar öğesini seçer ve sabit tutarınız olarak on girerseniz, hedef mağazanızda belirlediğiniz fiyata on lira ekleriz ve ardından toplamı döviz kuruyla çarparız. Bu durumda hedef mağazanızdaki fiyat on bir euro olacaktır. Kaynak pazar yerinin üzerinde yüzde öğesini seçer ve kaynak mağazanın yüzde beş üzerinde bir fiyatlandırma yapmak isterseniz yüzde beş girersiniz. Ürününüzün kaynak mağazadaki fiyatını bir virgül sıfır beş ile ardından ürünü o para biriminin döviz kuruyla çarparız. Bu durumda hedef mağazanızdaki fiyat on virgül elli euro olacaktır.
Kaynak pazar yerinin altında yüzde öğesini seçtiyseniz ve kaynak mağazanın yüzde beş altında bir fiyatlandırma yapmak isterseniz yüzde beş girersiniz. Ürününüzün kaynak mağazadaki fiyatını sıfır virgül doksan beş ile çarparız ve ardından toplamı döviz kuruyla çarparak hedef mağazadaki fiyatı dokuz virgül elli euro yaparız. Videoyu burada duraklatmanızı ve kurallarınızı belirlerken bu örneklere başvurmak için bir ekran görüntüsü almanızı öneririz. Fiyat kurallarının hedef mağazaya yönelik olarak tüm envanteriniz için geçerli olduğunu ve ürünler veya S K U'lar için tek tek ayarlanamayacağını unutmayın. B I L'in mağazalar genelindeki teklif fiyatlarınızı belirlediğiniz kurallara göre ayarladığını az önce gösterdik. Hedef mağazalarınızın para birimlerindeki ayarlamaları yansıtmak üzere dönemsel değişiklikler yaptığını da unutmayın. B I L'in yapabileceği diğer ayarlamalar arasında şunlar yer alır. Kaynak mağazanızda uygun A S I N'lere değişiklik yaptığınızda teklif ekleme veya silme ve hedef mağazalarınızda mümkün olan durumlarda ürün bilgileri oluşturma ve bunları tercüme etmeyi deneme. B I L iş akışında fiyat ayarlarınızı seçtikten sonra Kaydet ve Devam Et öğesini seçin. Ardından mağazalarınızı ve ayarlarınızı gözden geçirip onaylamak için Kaydet ve Devam Et öğesini seçin. Sizin ve ürünlerinizin B I L kullanmak için gerekli tüm gereksinimleri karşılaması gerektiğini size hatırlatmak için bir açılır pencere görünecektir. Kaynak mağazanızda ve hedef mağazalarınızın her birinde tüm yasalara, düzenlemelere ve Amazon politikalarına uymalısınız. Uluslararası satış konusunda tecrübeli olsanız bile kabul edin ve teklifler oluşturun öğesini seçmeden önce tüm bilgileri gözden geçirmenizi öneririz. Yeni bağlantıları etkinleştirmek dört saate kadar sürebilir. Ancak işlem tamamlandığında size sonraki adımları içeren bir e-posta göndereceğiz. Uluslararası Liste Kaydı Oluştur sayfasına gittiğinizde kaynak ve hedef mağazalarınızı solda göreceksiniz. Ortada aktif tekliflerinizin bir özetini ve dikkat etmeniz gereken veya B I L için uygun olmayan teklifleri bulacaksınız. Bağlantı ayarlarınız ve ürün istisnaları sağda görünecektir. B I L mağaza bağlantılarınızı, tekliflerinizi ve ayarlarınızı yönetmek için bu bölümleri kullanın. Kaynak ve hedef mağaza bağlantılarınızı istediğiniz zaman düzenleyebilirsiniz. Kaynak mağazanızı, hedef mağazalarınızı ve diğer ayarları ilk olarak seçtiğinizde tamamladığınız iş akışının aynısına geri dönmek için Bağlantıyı düzenle öğesine tıklayın. Ardından değişikliklerinizi yapın ve kaydedin. Ayrıca fiyatlandırma kurallarınızı düzenlemek için veya bağlantıları kaldırmak için bağlantı ayarlarını kullanabilirsiniz. Mağaza eklemek için aynı bağlantı ayarları bölümünü de kullanabilirsiniz.
Halihazırda ikinci bir kaynak mağaza ayarladıysanız ve bağlantı ayarlarınızı güncellemek istiyorsanız, herhangi bir değişiklik yapmadan önce doğru kaynak mağazayı seçmek için Seller Central'ın üst kısmındaki Mağazalar Açılır menüsünü kullandığınızdan emin olun. Ayarlarınızı daha fazla mağazaya uygulamak için Hedef Pazar Yerleri Ekle düğmesini kullanın. Ayrıca gönderim yönteminizi değiştirmek için Bağlantı Ayarları bölümünü de kullanabilirsiniz. Hedef mağazanızda gönderim yönteminizi değiştirirseniz, B I L'in bu teklifler için bağlantıyı keseceğini unutmayın. Başka bir deyişle, mağazalardaki teklifleri ayrı ayrı güncellemeniz gerekir. Gönderim yöntemlerinin her biri için ayrı bir S K U oluşturun. Böylece birden fazla mağazada farklı yöntemler kullanabilirsiniz. B I L envanterinizi yönetmez. Bu nedenle envanterinizi gerektiğinde her hedef mağaza için kullanılabilir hale getirmeyi unutmayın. Ürün istisnaları bölümü, oluşturduğunuz tüm istisnaları görüntüleyip düzenleyeceğiniz yerdir. Bir bölgede sunduğunuz her ürünün başka bir bölgede uygun veya uyumlu olmayabileceğini unutmayın. Hedef mağazalarınızda satmayı planladığınız her ürün için listeleme bilgilerini gözden geçirip doğrulamalı ve bunu yapmadığınız ürünler için teklifleri hariç tutmalısınız. Sayfanın sol tarafında hedef mağazalarınızın her birinin altında renkli bir çubuk göreceksiniz. Bu renkler o mağazadaki tekliflerinizin durumunu temsil eder. Yeşil, aktif teklifleri temsil eder ve kırmızı da dikkat etmeniz gereken teklifleri işaret eder. Bu öğeleri özetleyen bir panoya göz atmak için bu mağazalardan herhangi birini seçin. Söz konusu mağazanın teklifleri hakkında daha fazla bilgiye başvurmak için rapor oluştur öğesini seçin. B I L durum raporu, kaynak ve hedef mağaza tekliflerinizin durumunu, liste ve satış fiyatı dahil olmak üzere fiyatlandırma verilerini, ayrıca kaynak ve hedef mağazalarınız arasındaki bağlantı durumunu içerir. Bir mağaza bağlanmadığında bunun nedenini size bildirir ve herhangi bir sorunun çözümü için öneriler paylaşırız. Durum raporu varsayılan olarak bir text dosyası olarak indirilecektir. Dosyayı bilgisayarınıza kaydetmenizi, ardından bir elektronik tablo aracıyla açmanızı öneririz. Daha fazla B I L kaynağını incelemek için Seller Central'da Uluslararası Liste Kaydı Oluştur konusunu arayın. B I L'in gerçekleştirdiği görevlerin tam listesi için Uluslararası Liste Kaydı Oluştur yardım sayfasına başvurmanızı öneririz. B I L kullanarak uluslararası teklifler oluşturma ve yönetme eğitimimizin sonuna geldik. Teşekkür eder ve Amazon mağazasında mutlu satışlar dileriz.